Dizinin yeni bölümünde yaşanan son olaylardan sonra Baran en son konağa geldikten sonra her ne kadar annesinin intikamını Hasan'dan almaya çalışsa da Azade Hanım Hasan'ın kaçmasına yardımcı olduğunu ve Hasan'ın oğlu olduğunu bir kez daha Baran'a hatırlatacak. Ve Baran da Azade Hanım'a annesinin katilinin Hasan olduğunu söyleyince Azade Hanım olduğu yerde düşüp bayılacak ve sonradan yaptığı hatanın farkına varacak ve Dilan'la konuşup artık kendisini affetmesini isteyecek. Fırat ise Hasan'ın Ayten Hanım'ın ölümüne neden olduğunu öğrendikten sonra artık Hasan'ın geçmişte yaptıklarının cezasını ödemesi için onun cezasını kendi elleriyle vermek isteyecek ve Kudret Bey bunları duyduktan sonra tam bir yıkım geçirecek ve Baran babasının halini gördükçe artık Hasan'ın bu yaptıklarını asla yanına bırakmayacak ve Dilan Baran'ın katil olmaması için elinden geleni yapsa da bir yandan da Baran'ın haklı olduğuna inanacak. Ve yeni bölümlerde Azade Hanım Dilan'la konuşup Baran'la konuşmasını ve Hasan'ın canını bağışlamasını isteyecek. Fakat Baran artık Hasan'ı bulup onu yok edene kadar asla durmayacak. Ve yeni bölümlerde Hasan yurt dışına kaçmak üzereyken son anda Baran onu yakalayıp onun cezasını vermek istese de sonradan Dilan sayesinde Hasan yeni bölümlerde Cevahir gibi hapsi boylayacak. Ve Hasan'ın artık hapishaneden çıkması o kadar kolay olmayacak. Çünkü yaptıklarının cezasını artık hapishanede çok kötü bir şekilde ödeyecek. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşırsanız sevinirim. İyi seyirler, hoşça kalın.